Kardeşim hoş geldin ama ben pek hoş karşılayamayacağım seni. Lütfen bu videodan çık. Allah'ın kitabın varsa çık şu videoda. Bugün küfür etmiyoruz. Sizin için tabii hayat mükemmel. Yayıl koltuğa, izle Cihan abini. Cihan abim burada yaşam savaşı ver. Umarım zorlanmayız arkadaşlar. Ben deniyorum da harbi gerçekten yapacağım bunu. Bu korona neymiş ya? Neymiş? Korona oğlum, sen Allah'ıma canlı olsan var ya seni arvadını yemin ediyorum. Çok istisnai bir yıl. Yani şöyle düşün. Bu seneler senin ve bu seneler boyunca kendinle istediğin kadar vakit geçirebilirsin. Hayatında hiç sıkılmadığın kadar sıkılabilirsin. Ya da kendini geliştirmek için yepyeni yollar bulabilirsin. Bu yılda kendimi aşırı geliştirdim. Yani çok değerli bir yıldı benim için. Yatakta uzanıp Allah'ım ben mutlu olayım, Allah'ım iyi hissedeyim. Yok öyle arkadaşlar. Şimdi bir tane sözümüz var. Mücadele etmeden mutluluğa ulaşamazsın güzel kardeşim. Mücadele edeceksin. Eğitimden girdim çünkü eğitimde pek küfür etmiyorum. Ama her an öldüğümde kudurabilirim. O yüzden ölmemeye de çalışacağım. Güzel. Depresyondaysanız savaşmıyorsunuz demektir lan. Savaşacaksın. Öğreneceksin. Açık olacaksın lan her şeye. Geliştireceksin kendini. Ha? Depresyondaki insanlar. Ben de depresyondaydım. Hatta kimsem olmadığı için bunu size sormuştum Instagram story'imde. Arkadaşlar depresyondayım, ne yapabilirim? Lütfen yardım edin diye. Bunu yazdığım haftada tatile çıkmıştım. Meğersem tatile çıktığım için depresyona girmiş. Tatil bir bitti, eve döndüm. Oradan stüdyoya git gel yapmaya başladım. Bu esnada çok sıkı çalıştım. Yepyeni projeler geliştirdim. Çok uğraştım ettim ve gerçekten benim yaklaşık bir senedir mutsuzluk gibi bir sıkıntım yok. Hiçbir sıkıntım yok. Mükemmelim. Çünkü uğraşıyorum. Çünkü boş durmuyorum. Düşünsene, dünyadaki tüm insanlar çok mutlu. Herkes mutlu. Ya diğer duygular olmadan bir insan mutluluğu nasıl tanımlayabilir? Her neyse arkadaşlar, dediğim gibi bu aslında bir motivasyon videosuna dönüşüyor. Fark etmiyor oğlum. Yeter ki mutlu olun lan. Gözümün önünde dedem öldü benim. Gözleri kan çanağı. Arabaya apar topar attık. Dayım yolda bizi karşıladı. Baba beni bırakma diye bağırdı adam benim gözümün önünde. Yalvardım Allah'a. Dedim dedem yaşasın, bir daha söz üzmeyeceğim dedim. İsyan ettim. Ama dedem öldü. Üzülmelik bir şey yok arkadaşlar. Bu hayat sonuçta. Annem geldi ağlıyor. Hepsi ağlıyor. Mesela en çok annem üzülmüştü. Ama ne oldu? Acısı dindi birazcık da olsa. O yara kalacak. O yara bir zaman sonra tatlı hissettiriyor arkadaşlar. Acı seni güçlü yapıyor. Bir sonraki acıya daha dayanıklı oluyorsun. Benim dedem ölmüş. Daha kötü ne olabilir? Annemin ve babamın ölmesi. Annem ve babam öldü. Daha kötü ne olabilir? Her şeye hazırım. Siz de her şeye hazırlıklı olun. Yarın öbür gün ben de öleceğim anasını satayım. Bu videoyu belki de bu kesite koyacaksınız. Üzülmeyin oğlum, üzülmeyin lan. Ben hayatımı oynadım, yaşadım, bitti. Bu. Benim oyunum buraya kadar. O yüzden üzülmek yok. Mesela benim annem kanser. Ama kendimi yıpratmıyorum. Niye? Yıpratırsam 10 kere ölürüm. Ya bırak kardeşim, bir şey olacaksa bir kere olsun, bir kere öl. Kendinizi hiçbir şey için yıpratmayın. Ya düşünmeyin kardeşim, geçin. Unutun lan. Unutmak var ya aslında, keşke unutabilsek böyle.
Ama ne anlamı olur ki öyle insan olmamızın? Unutmamamız lazım. Mesela John Wick filminde adamın eşi ölüyor. Adam ölmek istemiyor. Sırf eşini hatırlayabilmek için. Korkularıyla, acılarıyla yüzleşiyor. Ben ne yapıyorum? Unutmak istiyorum. Böyle bir şey yok. O yüzden güçlü olun. Orman kanunları sadece hayvanlar için geçerli değil arkadaşlar. Kanalıma saldırılar yapıldı, Instagram'ıma saldırılar yapıldı. Ne yaptım? Çekilmedim. Yüzleştim. Ben de saldırdım. Niye? Çünkü ben buyum. Büyük balık beni yutamaz. Büyük balığın beni yutmasına izin vermedim. Çünkü büyük balık benim. Siz de her zaman kendinizi büyük balık olarak görün. Şimdi küfretmedik ha. İyi gidiyoruz. Çok akıcı oldu ve hiçbir şey küfretmeme sebep olmadı. Neyse oyun da bitmek üzere zaten. Videoda mükemmel oldu. Tam bir motivasyon <laughs> videosu. Oğlum bu konuşmayı TEDx'te bulamazsınız lan. He? Cihan abiniz TCFC babanızım lan. Siz benim evlatlarımsınız lan. Hı? Çok güzel dayandık arkadaşlar. Evet. Tebrik ediyorum başta kendimi. Vay. Evet 14'e 1. Karşıda çok zorlu bir eleman var ve sabahtan beri chatte lütfen 15'e 15 bitirelim diyor. Umut güzel şey. Hep böyle kolay oyunlar gelsin be. Tertemiz oyunda nasıl? İki kere ölmüşüm. Videoyu normalde şimdi bitirdim ama niye oyun bitmeden kestin, küfür mü ettin falan dersiniz. Hiç uğraşmayayım. Evet arkadaşlar oyun bitti. Çok zordu. Hasımlarımı görüyorum orada. Ağlıyorlar yüzümü açmadım diye. Başka yerimi açabilirim. Yeter ki Adana, Seyhan'a gelin. Her yer her köşe benimdir aslan.